Yarın erken seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz?
Mansur Yavaş veya Ekrem İmamoğlu.
Meral Akşener.
CHP'ye veririm.
Muhalefetten birine oy veririz.
Ama bu hükümete vermeyeceğim kesindir.
Bugün İstanbul Bağcılar'da yarın erken seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz diye sorduk. Cevapları hep birlikte izleyelim.
Valla daha önceden full AK Parti'ye verdim. Son 5 senedir yaptıklarından işte memnun kalmadım. Şu an oysa da inanın verilebilecek kimse yok. Ama verecek olsam da Mansur Yavaş olmuş olsa ona verirdim. Bana daha milliyetçi ve daha yapıcı olduğuna inanıyorum. Ankara'da yaşayan insanlar var, yaşayan kuzenlerim falan var. Yaptıklarını söyledikleri için yani hani kimse durduk yere yalan söylemez diye düşünüyorum.
Ya sürekli zaten AK Parti'ye veriyoruz ama bu sene biraz çelişkili, açık söyleyelim yani. 3 sene oldu oğlum üniversiteyi bitirdi, inşaat mühendisi. Maalesef daha işi yok, daha işi yok. Evde yatıyor çocuk.
CHP'ye veririm. Türkiye'yi kurtaran Atatürk'tür. Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Atatürk'tür. Onun partisine veririm.
Diye soruyoruz.
AK Parti'ye veririm.
Peki neden?
Vallahi tek ülkenin geleceği şeyi onu gördüğüm için.
Yani öyle bir belli partimiz yok da yani Erdoğan'ın karşısında kim varsa ona veririz yani. Neden gençler olarak hiç memnun değiliz şu anki yaşantımızdan? Mesela ben öğrenciyim, bana terörist diyen biri beni yönetiyor sonuçta yani. Ben terörist değilim, ben öğrenciyim. Ama onların gözünde onlardan olmadığım için terörist gözüküyorum. Ondan dolayı kesinlikle yani muhalefetten birine oy veririz.
Bu hükümetten memnun değilim ki. Sistemden memnun değilim ki. Başkanlık sistemi hep cebe, hep cebe, hep cebe. Nasıl olacak? Ya bırakın şu insanların haline bakın ya, gençlere bak ya. Benim kızım 16 yaşında Türkiye'de yaşamak istemiyor ya. Ben burada göçmenim ya, resmen artık mülteci olmuşum ya. Polis beni çeviriyor, Suriyeli'yi çeviriyor. Onu çeviriyor. Diyor ki sen kal diyor. E diyorum bunlar niye? E bunlar diyor Suriyelidir. E ben göçmen miyim kardeşim? Hayırdır yani. Bu kadar da sıkıntı olmaz ki. Bir şey oldu mu hemen büyükler telefonunu çıkart. Ne telefonu? Hangi telefondan bahsediyoruz ya? Ah, 1400 lira. 100 lira diyorum her ay. Nefret ediyorum artık kendimden. Vatanım, kendi vatanım olduğu halde yaşamak istemiyorum burada ya. İntihar eğer günah olmasaydı vallahi intihar edecektim. Yok ha. 3 tane evladım var. Üçüsü de bir şey istediği zaman götürmediğim zaman kafam yerin dibinde giriyor yani. Ama şunu çok istiyorum. Mansur Yavaş veya Meral Akşener.
AK Parti. Çünkü her şeyi o tasarladı. Onun için.
CHP veririm. Bir tek o var abla, AKP dışında verebileceğim. Diğerleri yönetemez ülke.
Yani şu an belirsiz. Yani kafam çok karışık ülke gibi. Yorum yapmak istemiyorum.
Mansur Yavaş veya Ekrem İmamoğlu. Çünkü bir değişime ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum ülkenin. Yani kesinlikle bir değişim olması lazım. Yani şu an ekonomi olarak da iyi durumda değil ülke. Değişiklik gelirse bence bir şeylerin düzeleceğine inanıyorum. Mevcut iktidar başta bir şeyler yaptı ama son zamanlarda ülkenin ekonomik açıdan da bayağı bir zor duruma soktu. Bir şeylerin düzeldiği yok. İnsanların ülkemize olan, hani ekonomimize olan, her şeye olan inancını kaybetti. Yani ben lafın kısacası bir kan değişikliğine ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Bence halkımız bu sefer farklı bir karar verecek ve bu gerçekleşeceğine inanıyorum.
MHP yine.
Neden?
MHP'ci olduğumuz için.
İttifakına vereceğim. Ekonomi berbat, Suriyeliler ortalığı işgal etmiş, mutsuzuz, dans edemiyoruz. Ettiğimiz zaman biri diyor ki niye dans ediyorsun diyor. Ne yapalım, ağlayak mı dostum? Umarım ki bir kadın yönetir ülkeyi de hiç değilse kadın görürüz ya. Bıyıklı adamları görmekten bıktık.
AK Parti. Her şeyi o değiştirdi çünkü. Onun için.
Vallahi şu anda vereceğimiz hiçbir parti yok ya. Hepsi aynı zaten. Değişen bir şey yok ki. Verdik verdik yani hiçbir sonuç yok. Zengine vergi affı var, fakire ne var? Bizim gibi adamlara var mı bir şey? Sana var mı bir şey? Yok.
Bu hükümete vermeyeceğim kesindir. Allah ben uzun yol çalışıyorum. Memnun değilim yani. Çünkü vergi, zam, hiç yani vaat ettikleri hiçbir şey yapmadılar. İyi biri olursa ona veririz. Bu cumhuriyetçi olur, başka bir parti olur. Yani bunları tavsiye etmiyorum insanlara. Ki her gün insanların içindeyim. Şehirler arası çalışıyorum. Sordum, konuştum, herkes aynısını söyler.
Cumhuriyet Halk Partisi. Görmüyor musun abi, dolar 9-10 9-10 oldu ya. Ne yapacağız artık? Sürünüyoruz ya, böyle bir şey olamaz. Her şey çok kötü. Alım gücümüz çok düşük. Her geçen gün daha da kötüye gidiyor. Anlamadım. Gençliğim bitti bu yaşımda ya.
Verirsiniz.
Vereceğim.
Neden?
Neden? Ekmeğe muhtaç etti bizi. Daha nedeni var. Halimizi görüyorsunuz. Öyle değil mi? Başka bir şey diyecek bir şey yok. Damadı çarptı. Soysuz götürdü. Türkiye'yi ekmeğe muhtaç ettiler. 5 tane çetenin elinde kalmışız. Başka bir şey var mı? Tayyip Erdoğan başa geldiği zaman neyi vardı? Yüzüğü vardı değil mi? Şimdi neyi var? Değil mi? Allah'a havale etmişiz.
Valla ben de hiçbirine vermem. Şu an hiçbirine güvenmiyorum ben. Hepsi kötü şu an.
Aynen. Dolar olmuş 9 lira yani. Hiçbirine vermem, hiçbirine.